Kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasından yürüdüm. Beklentilerimi arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusu bu sanıyordum çünkü. Yaşadıklarımı, yaşayamadıklarımı içimde sakladım, sustum, bastırdım, olsun dedim, insanlık bende kalsın. Ben en iyisini yaşatayım ki istemeye yüzüm olsun dedim. Verdim, hep verdim, karşılığını alıp almadığıma bakmadan. Aslında güçlü olmak değildi istediğim. Ama olmak zorundaydım ve bırakıldım. Kendimi hep erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev olarak gördüm. Herkesi mutlu etmek zorundayım sandım. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum meğer. Görevim neyse en iyisini yapmalıydım ki vicdanım rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevleri olduğunu hiçe saymışım olsa. Ne yazık ki bana verilen rolleri en iyi şekilde oynarken onların rollerini iyi oynayıp oynamadığına hiç bakmadım. Karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vaktim kalmamış sanki. Beni üzmelerine bakmadan, karşılığında ne aldığıma, ne hissettiğimi aldırış etmeden hep verdim. kendimi nasıl da unutmuşum. Unutturmuşlar aslında. Paramparça olmuş kalbime, cayır cayır yanan içime, doğruları söylemeye çalışan beynime, mutsuz yüzüme, hep sus dedim. Sen sus. Kendime haksızlık ettim. Kimseye etmediğim kadar. Herkesi dinledim. Kendimi dinlemediğim kadar. Kimse benim yüzümden mutsuz olmasın diye, hiçbir şeyin sebebi ben olmayayım diye mutluluk oyunları oynadım. Yetmedi, yeni oyunlar buldum. Ama bir gün bir bakmışım ki param parça olmuş tutunacak tek duygu bırakmamışım kendimi. Kendimi teselli edecek tek şey yokmuş hayatımda. Allak bullak olmuşum. Kendimi aramaya çıktığımda yorgun, yılgın, bitkin, bir köşede saklanıp ağlayan bir çocuk olarak buldum ve ona elimi uzattım diyebildiğim tek şey geçti. Bir daha seni kimse üzemeyecek. Şimdi senden özür diliyorum. Seni bu kadar hiçe saydığım için. İnsanların seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için. Seni hiçbir zaman dinlemediğim için. Üzerine bu kadar sorumluluk yüklediğim için. Hakkın olan bütün duyguları sana yaşatmadığım için. Şimdi tekrar söylüyorum. İnsanlığından, kalbinden, duygularından, çocukluğundan, hislerinden çok özür diliyorum. galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu unutmuşum unutmuşum